Ibis Paint'te nasıl biliyorsunuz ki üzerinden silgiyle geçer onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk bir şekilde, yani şu şekilde olabilir, ne bileyim. Bir şekilde çizim yapmanız gerekiyor. Bu sizin yani emektarlığınızı gerektirir mi bilmiyorum. Ama sizin bir şekilde çizim yapmanız gerekiyor. Bu şekilde çizimler yapsın. Kötü de olsa bir çizim yapmanız gerekiyor. Şimdi çizim yaptıktan sonra şu artı işaretine, şurada artı işareti var. Şu artıya tıklıyorum arkadaşlar. Ha, bir dakika. Şimdi şöyle olacak. Peki nasıl kaydedilir onu göstereceğim. Şimdi buraya giriyorum. Düzenleye tıklıyorum. Siz zaten yaptıktan sonra şuraya giriyorum ve burada PNG oralar kaydet diye bir şey var. Oraya tıklıyorum. Ve kaydediyor. Ben yine de böyle yapıyorum. Şimdi kaydetti. Resmi şunu seçiyorum. Ve sonra şu katman kısmına geliyorum. Geldikten sonra burada şöyle bir fotoğraf olacak. Yani öyle bir fotoğraf olacak. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi aynı resmi koyuyorsunuz. Ve sonra buradan silgiye tıklıyorsunuz. Tıklayın. Silgiye. Ve sonra sizin yaptığınız fotoğraf öne çıkıyor arkadaşlar. Biz çok güzel yapamadığımız için, ben çok güzel yapamadığım için çok güzel bir sanat çıkmadı. Böyle dandik bir şey. Bunu kaydetmek istiyorsanız PNG olarak kaydet diyor. O zaten kaydediyor. Kaleme geri dön diyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açın.